Samsun Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla vatandaşların sosyalleşmesi ve keyifli vakit geçirmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Etkinliklerinin ilk programında çocuklar yüz boyama, sokak oyunları ve dans gibi çeşitli aktivitelerle eğlenceli bir yaz akşamı geçirirken, ikinci programda patlamış mısırları eşliğinde Vahşi Dostum filmini hep birlikte izlediler. Sosyal belediyecilik anlayışıyla çalışmalarına devam ettiklerini belirten Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, hemşerilerimiz güzel havanın tadını çıkarsınlar, keyifli vakit geçirsinler diye birbirinden güzel etkinliklerle dolu programlar düzenliyoruz. Evlatlarımızın keyifli vakit geçirmesi ve yaz mevsimini dolu dolu yaşaması bizler için son derece kıymetli. Samsun'umuz mutlu insanların şehri olsun, hemşerilerimiz şehrimizde gururla yaşasın diye çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah bu tarz etkinliklerimizi arttırarak vatandaşlarımızla buluşturmaya devam edeceğiz dedi.